8. Şimdi bu hareketi aynı şekilde geriye yapıyoruz. Kafamız arkada, sağa ve sola yarım daire yapıyoruz. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bıraktık arkadaşlar. Şimdi omuzlarımızı yukarı doğru, ellerimizi bele alabiliriz. Yukarı doğru bu şekilde büzüşmüş gibi düşünün. Yukarı doğru çekiyoruz. Yaklaşık burada 8 saniye duruyoruz. Her hareketimizi ortalama 8 saniye yapalım. Şimdi omuzlarımızı geriye doğru atarak biraz daha dayılanır gibi. Evet, 8 saniye. 4, 5, 6, 7 ve 8. Güzel. Şimdi şunu istiyorum. Sağ ellerimizi uzattık. Sol elimiz dirsekte. Ayaklarımız bir omuz boyu açık. Şimdi hangi eli dirseğe almış isek, şu an mesela sol elimi dirseğe aldım. Sol tarafa doğru ayağımı hiç yerinden oynatmadan sadece vücudumu esnetiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi diğerini uzattım. Sol, sağ el dirsekte, sağ tarafa doğru şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Çok güzel. Şimdi bıraktık arkadaşlar. Şunu istiyorum sizden. Sağ ellerimizi uzattık. Avuç içlerim tam karşıyı görüyor. Parmak uçlarımla çekiyorum. Biraz burayı germiş oluyorum. 1. Şimdi tam tersine bu şekilde bileğimi tam tersi aşağı doğru bu kez yaptım. Şimdi sonra tekrardan yukarı doğru yapıyorum. Ve yukarı kaldıralım. Evet, yukarı kaldıralım. Bıraktık arkadaşlar. Şimdi diğer elimizi uzattık. Avuç içini görecek. Parmak uçları geriyoruz. Buralarımız gerilmiş oluyor. 1. Evet, bilek hareketleri yapıyoruz. Evet, tekrardan yaptım ve yukarı doğru kaldırıyorum ve geriyorum. Bıraktık. Şimdi ellerimizi birbirine kilitleyelim arkadaşlar. Evet, ellerimizi birbirine kilitledik. Bu şekilde. Şimdi bir sağ tarafa doğru bilek, sol tarafa doğru, aşağı doğru, yukarı doğru yapıyorum. Ve şimdi kendime doğru çektim. Bileğimi çeviriyorum arkadaşlar. Bileğimizi çevirdik. Evet, bunu yapıyoruz. Şimdi ellerimiz avuç içleri tam karşıyı görüyor. Parmak uçlarında şimdi